Günaydın.
Anam günaydın.
Günaydın.
Günaydın Şahanem.
Ay canım ne kadar iyilik.
Bakıyorum da Pembe abla maşallah iyi ha.
E, çok iyi, olacağım tabii anam.
İyi işte.
Turp gibiyim evelallah. Yok anam sen <coughs> bakma beni böyle turp gibi durduğuma yani esasında çok hastayım da belli etmiyorum.
Ah, ya.
Sabaha kadar anama ilaç verdim. Biraz topladı çok şükür.
Ya canım toparlamış.
Hı.
Ay çok geçmiş olsun Pembe abla.
Sağ ol canım benim.
Hı.
Neyse ben çayımı tazeleyip geleyim.
Hadi.
Kız Sultan, akşam ne oldu yarışmada? Hı? Kazandın mı?
Eğlenmedin değil mi Sultan? Ay abime televizyon izletmeyeceğiz diye biz de izleyemedik yarışmayı.
Ya siz ne diyorsunuz ya? Birinci geldim.
Ciddi misin be Sultan?
Ay bravo.
Aslan gelinim benim.
Kız Sultan sen bir tanesin be.
Alacağız arabayı inşallah değil mi Sultan?
Ay.
İnşallah.
Arabayı ben alacağım.
Ne?
Araba benimdir. Kızım söz verdi, arabayı sana vereceğim dedi.
Evet,
Gerçekten. Hatta arabanın arka camına koymak için karpuz örmeye bile başladı.
Ha.
Ha ha ya tabii tabii tabii.
Örsen.
Ee, ya, yalnız bir problem var. Yarışma bitene kadar canlı yayını Ferhat'a ne yapıp edip o televizyonu izlettirmememiz lazım. Nasıl becereceğiz bunu?
Hı, işin orasını sen bize bırak canım. Hı.
İyi geceler abi. Abi iki yüz gram fıstık, iki yüz gram leblebi, iki yüz gram da fındık verir misin?
Hemen.
Sağ ol abi. Aa! Sultan! Dans ediyor. Aa! Hem de elin herifiyle. Bunu bana nasıl yaparsın Sultan?
Kardeş, siparişini unuttun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Sultan. Yine anandan mı geliyorsun?
He ya, anamdan gelirim. Hastalığı gene yükseltmiş de ona bakardım.
Hı hı.
Anana dans ederek mi bakardın Sultan ha?
Dans nereden çıktı?
İş numara yapma Sultan. Televizyonda gördüm seni. Suç ortakların da her şeyi itiraf ettiler. Ben sana bu yarışmaya katılamazsın demedim mi Sultan?
Ya Ferhat, bildiğin gibi değil ya. Ben her şeyi senin için yaptım.
Benim için gidip elin herifleriyle yetmiş milyonun önünde dans mı edeceksin Sultan ha?
Ya abartma be Ferhat. Ne varmış dans etmesinde?
Ya siz karışmayın alaya.
Ferhat bak, vallahi kendim için katılmadım be. Amacım o arabayı kazanıp sana hediye etmekti. Böylece sen de taksiye çıkabilirdin.
Ben kendim çalışır kazanır, taksimi tamir ettiririm Sultan. Gitmeyeceksin bir daha yarışmaya.
Ya Ferhat ne olur saçmalama. Bak yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim. Bir tek final kaldı ya.
Gitmeyeceksin Sultan, o kadar.
Ee gitme sen de şuradan. Burada babanın kölesi yok. Sen kimsin ki bana gitmeyeceksin dersin ya. Gidiyorum işte o kadar.
Sultan!
Sultan.
Üf ne?
Dön bana. Yaklaş kızım, yaklaş.
Hmm.
Kızım, o güzeller güzeli suratını niye böyle asarsın? Açık yüzün gülsün. Ha, bak, böyle moralsiz çıkarsan vallahi arabayı kazanamazsın. Kızım mahallede herkese ben hava attım, arabayla döneceğiz dedim.
Ay tüküreyim senin arabana be. Ya ben Ferhat'a üzülürüm be.
Aman boş ver o kocayı. Koca değil mi? En iyisi dokuz oturan başında can versin. Sen arabaya kusmantre ol kızım.
Konsantre.
Eh, sen önce bir kusmantre ol. Çok istiyorsa senin dediğinden de olursun. Tamam mı güzel kızım? Arabayı mutlaka kazanman lazımdır. Vallahi çok yoruldum. Yaya gidemeyeceğim eve. Bak bak yoruldum ha.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Ha bak. Ha.
Üf.
Ha kızım bak gördün nasıl yoruldum ha.
Hay Allah'ım ne olur Sultan kazansın ne olur.
İzleyin izleyin, bozmayın suç ortakları. İzleyin bakalım Sultan'ı.
Ferhat, seninle konuşmamız lazım.
Hayrola abi, mevzu nedir?
Ferhat, Sultan'ın bir kabahati yok. Tek amacı seni mutlu etmekti.
Tabii abi, o yarışmaya katılınca benim çok mutlu olacağımı sanıyordu değil mi? Abi bırak Allah aşkına ya. Benim bu boş laflara karnım tok.
Ferhat, sen taksiye çıkamıyordun. Tamir ettiremiyordun.
Söyle söyle.
Bütün gün hindi gibi düşünüp duruyordun be oğlum. Sultan'ın tek amacı o arabayı kazanıp sana hediye etmekti.
Ya sırf senin yüzün gülsün diye katıldı bu yarışmaya be Ferhat.
Vallahi abi ya.
Tabii ya.
Yoksa evli barklı kadın şöhreti ne yapacak be Ferhat?
O canından çok sevdiği kocasına yardımcı olabilmek için neler yapıyor. Görüyorsun değil mi? Bak. Peki sen karına yardımcı olabilmek için ne yapıyorsun? Ha?
Ne?
Yok ya, daha neler. Bir de yardım mı edeyim abi ya?
Edeceksin tabii. O senin karın oğlum. Oraya gidip desteklemen lazım Sultan'ı.
Ya tutturmuşsun bir delikanlı lafıdır gider ya. Delikanlı dediğin karısına destek çıkar Ferhat.
Tabii ya.
Azıcık medeni ol be abi.
Evet.
Sultan'ın senin desteğine ihtiyacı var Ferhat.
Ha?
Ha abi.
Ya, Ya haklısınız galiba ya.
ha?
Ha?
Hadi. Gidelim Sultan'a destek olalım.
Yaşa be oğlum. Yaşa
Hadi hadi hadi.
Hadi hadi.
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 Karşınızda gecenin favori yarışmacısı yüz sekiz Sultan.
Anam. Seni seviyoruz sultanım.
Alkışlayın, alkışlayın Sultan. Alkışlayın Sultan,
Sultan, Sultan, Sultan. Ay ne olur buna bir anam, niye böyle oynuyor bu? Aa, bismillah. Kız Sultan, ah, ah güzel öyle kızım, tempo.
Evet. Havaya giremedi, niye öyle?
Anam yok, bunda bir şey var ha. Bir şey var, kesin bir şey vardır.
Sultan bu akşam çok kötü dans ediyor.
çok kötü, Çok kötü.
Benim favorim Sultan ama bu gece çok kötü dans
Kesinlikle çok kötü.
Hadi hadi bırak.
Rahat ol kızım. Ah.
Enerji.
Hadi Sultan, bastır Sultan. Hadi şahanem.
Geldik kız.
Hey aslanım ben.
Bastır Sultan.
Anam iyi ki geldi. Kız sizi görünce coştu biraz. Yaşa sultanım. Arkandayız kızım. Arkandayız.
Hadi Sultan. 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 Sultan.
Ay vallahi güzel oynar ha.
Muhteşem.
Evet.
Kesinlikle birincilik Sultan'ın.
Çok güzel.
Şuna bak be, Sultan'a bak, hadi Sultan, helal olsun be.
Helal olsun Sultan. Kim tutar seni be? Aslanım benim be. Yandan.
Sultan!
Sultan! Sultan koş! Sultan koşun, ne oldu ya?
Kaldırın.
Bir dakika,
Kaldırın çabuk hastaneye.
Yavaş yavaş yavaş. Abi aşağıdan tut ya. Abi yavaş.
Çabuk çabuk hastaneye.
Bir dakika çabuk.
Anam ne olur kötü bir şey olmasın sultanıma. Ne olur. Anam ölmez değil mi sultanım?
Ya sultan değil ama birazdan sen öleceksin. Pembe çünkü boğacağım seni. Felaket deli mısın nesin be? Niye? Felaket deli mısın sen be? Niye ölsün sultan?
Hakikaten pembe ya. Niye aklına en kötü şey getiriyorsun? Yapma ya. Ha.
Abi kötü bir şey yok değil mi abi?
Yok be oğlum ya. Yok.
İnşallah yoktur be Ferhat. Doktor bir muayeneyi yapsın bitirsin. Nesi olduğunu öğreneceğiz artık.
Ha? Ay zamanlaması çok kötü oldu biliyor musun? Keşke arabayı alsaydı anam ondan sonra yani ne oluyorsa olsaydı zamanlama kötü oldu yani zamanlama çok kötü oldu.
Aa, inanmıyorum Pembe abla ya.
Sen bana sabır ver ya Rabbim. Kasap et derdinde koyun can derdinde. Kız be sultanı düşünürüz be.
Anam.
Kız sen hala mı düşünürsün be?
Anam ben de sultanı düşünüyorum da. Ama araba da aklımdan çıkmıyor. Karpuzlarını da örmüştü.
Ay Allah'ım ya.
Doktor bey muayenesini bitirdi, sizi içeri çağırıyor.
Allah.
Aa, budur.
Yürü.
Sultan, Sultan. Doktor bey, doktor bey karımın nesi var söyleyin ya.
Müjde beyefendi, baba oluyorsunuz. Eşiniz hamile.
Allah Allah! Sana şükürler olsun yarabbim. Anne ne oluyorum? Allah'ım kızım hamileymiş be. Vay vay vay. Ay, yaşasın. Yaşasın.
Ay Pembe.
Ay.
Kız kalk kız kalk.
Ay.
Kalk kız
Ay. Kız, kız, kız.
Aa, Şahanem dur ne yapıyorsun sen ya? Gel gel. Gel.
Sence ne yapıyor gibi görünüyorum Ferhat? Kahvaltı hazırlıyorum tabii ki.
Ya olmaz Şahanem. Sen artık hamile bir insansın ya. Allah Allah. Sen otur ben hazırlarım kahvaltıyı ya. Heh.
Sen kafayı mı üflettin Ferhat? Daha bismillah dün bir bugün iki.
Allah Allah. Olmaz Şahanem. Vallahi bak çalıştırtmam seni ya. Ben her sabah hazırlarım kahvaltıyı.
<laughs> Görmemişin çüçüğü olmuş, çekmiş şeyini koparmış. <laughs>
Aynı işte.
Konuşma oradan konuşma. Seni de gördük. Ben hamileyken Ferhat'tan daha beterdim be.
Günaydın millet.
Günaydın.
Nasılsınız?
Günaydın.
Ayrıl abi. Ne sırıtıyorsun öyle gevrek gevrek ya?
Birazdan göstereceğim şeyi görünce sen de sırıtacaksın öyle canım. <laughs> Hadi gelin benimle, gelin.
Aa!
Durun be yavaş.
Bu benim taksim mi abi?
<laughs> Ta kendisi.
Hem de tamir olmuş.
Eskisinden çok daha güzel olmuş be.
Fıstık gibi olmuş bu beter.
Ya kıpkıcır be.
Allah.
Yaşa.
Allah Allah.
Ya nasıl oldu be abi?
Ben tamir ettirdim.
Sen mi tamir ettirdin?
He.
Parayı nereden buldun abi?
Yayıncı eski bir romanımın film haklarını satmış. Oradan gelen parayla tamir ettirdim.
Ha, oh, çok güzel.
Abi çok büyük insansın vallahi ya.
Yaşa.
Allah.
Ya çok teşekkür ederim be.
Sen var ya hakikaten çok büyük insansın be Beter.
Saçmalamayın arkadaşlar. Kaza benim yüzümden oldu zaten. Kendimi affettirebildiysem ne mutlu bana.
Helal be Beter.
Ya.
Çok pardon canım. Sorma sahip ne yaparsın orada?
Bebeği dinliyorum Şahanem. Bakalım tekme atar mı? <laughs>
Tövbe tövbe. Delirdin mi sen Ferhat? Fındık kadar şey nasıl tekme atsın? Daha ayakları bile çıkmadı. Görmemiş diye senin gibileri derler Ferhat.
Asıl görmemiş senin gibileri derler Şahanem. Doğmamış bebeği patik örersin be. Ya yalan mı? Hem yanlış örersin, ver bakayım.
Aa.
Böyle mi Şahanem?
Şuradan tutacağım.
Bu?
Evet şimdi şuradan.
Al.
Ferhat. Ya durup dururken nereden çıktı bu salıncak hikayesi? Hayır bir şey de görenler yapılacaklar. Koskocaman eşek kadar kaçı çocuklar gibi sallanıyor diyecekler. Ya yavaş!
Ya Şahanem ben seni sallamıyorum ki. Çocuğumu sallıyorum ya.
La havle ve la kuvvete. Azıcık sabret. Çocuk doğsun ondan sonra salla isteysen.
Allah Allah. Doğduğunda da sallarım, şimdi de sallarım ya. Kimle karışır kardeşim? Çocuk benim değil mi ya?
Allah sana akıl fikir versin Ferhat. Ben sana başka hiçbir şey demem. Hı.
Ya nereye Şahanem ya? Ya tahterevalliye bindirecek ki daha çocuğumuzu ya. Bak ya gidiyor Şahanem. Şahanem. Şahanem.